Siyasetin gündemi başkanlık sistemi. Anayasa Komisyonu Başkan Vekili AK Parti Çankırı Milletvekili İdris Şahin'le değerlendireceğiz konuyu. Sayın Şahin, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. Şimdi e, tarafsızlık tartışması var. E, Kılıçdaroğlu Erdoğan tarafsızlık yeminini tutmadı, anayasaya aykırı davranıyor diyor. Ne diyorsunuz e, bu çıkış için?
Şimdi bu söylemi kabul edebilmek için öncelikle on Ağustos öncesinde Cumhurbaşkanlığı seçim sürecinde kullanılan dili ve o an itibariyle millete ne söylendiğini iyi bir tahlil etmek ve ona göre bu cümleleri kurmanın uygun olacağını düşünüyorum. Şöyle ki Sayın Cumhurbaşkanımız Cumhurbaşkanlığı seçimi öncesinde kendisinin anayasanın yüz dördüncü maddesinde tanımlaması yapılan Cumhurbaşkanlığı yetkilerinin tamamını kullanacağını ve farklı bir Cumhurbaşkanlığı profili çizeceğini halka vaat ederek oy istemek suretiyle halkımızın tercihiyle yüzde elli iki gibi bir oy oranıyla Cumhurbaşkanı olmuş bir isimdir. İlk defa halk tarafından seçilen Cumhurbaşkanımızdır. Ve seçilmezden evvel bugün itibariyle uyguladıklarını, söylediklerini ve yaptıklarının tamamını da milletimize deklare etmiş, açık bir şekilde nasıl bir Cumhurbaşkanı on Ağustos'tan sonra görecekleri noktasında milletimizi tamamen uyarmıştır. Ve buna rağmen milletimiz ilk turda tarihte çok az rastlanacak bir oy çoğunluğuyla yüzde elli ikilik bir oy çoğunluğuyla Sayın Cumhurbaşkanımızı seçmiş ve kendisinden seçim öncesinde vaat ettiği hususları da elbette ki uygulamasını beklemektedir. Ve bu çalışmalar ve söylemler doğrultusunda da Sayın Cumhurbaşkanımız göreve geldiği günden bu yana mecliste yeminini ettikten sonraki süreç içerisinde halkla birebir temas etmek suretiyle halkın her kesiminden temsilcilerle Cumhurbaşkanlığı sarayında buluşmak suretiyle, meydanlarda buluşmak suretiyle bu söylediklerini icra etmektedir. Şimdi tarafsızlık derken Sayın Cumhurbaşkanı kendisinin bir şekliyle hükümetin ve devletin tarafı olacağını ve ülkenin gelişimi noktasında, ekonomik istikrarı, siyaset, siyasi istikrarı noktasında her zaman taraf olacağını bir şekilde ifade etmişti. Ve Cumhurbaşkanı'nın görevleri arasında da yine bu şekilde ülkenin ana muhalefetinden iktidarına kadar görmüş olduğu aksaklıkları ve nakısaları bir şekilde düzeltmeleri noktasında tavsiyelerde bulunacağına dair anayasanın amir hükümleri de söz konusu. Sonuç itibariyle bir cumhurbaşkanı seçildikten sonraki süreç içerisinde çıkmış olduğu Çankaya Geçmiş tabiriyle Çankaya Köşkü'nde, bugün itibariyle Beştepe'deki Cumhurbaşkanlığı Sarayı'nda tamamen toplumdan kopuk, toplumun ihtiyaçlarını ve beklentilerini karşılamadan bir Cumhurbaşkanlığı yapılmasında kimse elbette ki seçilmiş bir Cumhurbaşkanından beklememeli. Dolayısıyla seçim öncesinde neler vaat etmişse Sayın Cumhurbaşkanı şu an itibariyle de onları uygulamakta ve bir şekliyle eksik gördüğü hususlarda iktidarı da muhalefeti de belirli konularda uyarmaktadır. Bunlar da demokrasinin özü itibariyle parlamenter sistem ve mevcut anayasamızın yüz dördüncü maddesi ve devamındaki pek çok şeyde Cumhurbaşkanı'na bu yetkileri vermektedir. Sayın Kılıçdaroğlu'nun bahsettiği tarafsızlık nedir?
Sayın Şahin, araya girip özür dileyerek şunu sorayım. Evet.
Öncelikle bunu sorgulamak lazım. Buyurun.
Evet, onu, onu hemen araya girip söyleyeyim. Şimdi özellikle bu seçim bildirgesinde başkanlık sistemiyle ilgili kısmının e, Cumhurbaşkanı'na gösterilmesi, okutulması konusunda muhalefetin eleştirileri var ve buradan hani yola çıkarak somut olarak e, buna karşı çıkıyorlar.
Şimdi bu son derece doğal ve normal bir yaklaşım. Çünkü her hafta Sayın Başbakan'la Cumhurbaşkanımız mutat olarak geleneksel toplantılarını icra ediyorlar. Bildiğim kadarıyla her perşembe günü Cumhurbaşkanı ile Başbakan'ın arasında bu görüşmeler gerçekleşiyor. Sayın Cumhurbaşkanı da iki bin bir yılının on dört Ağustos'unda siyasette AK Parti ile ilk başladığı günden bu yana hep savunduğu bir fikir var ve iki başlılığı ortadan kaldırmak adına ülkemizde başkanlık sisteminin olmazsa olmaz olduğunu ifade eden ve savunan bir lider ve bir siyasi figür olarak her zaman toplumun karşısına çıkmış bir isim. Dolayısıyla e, Sayın Başbakan'la başkanlık sistemiyle alakalı normal mutat görüşmeleri esnasında neler yapılabileceği noktasında karşılıklı fikir alışverişinde bulunmuş olmaları da